Halkın Merhaba sevgili Can Radyo dinleyici, dinleyicileri. doksan üç nokta üç Halkın Radyosu Can Radyo'dasınız. E, bugünkü konuğum Anadolu Partisi Genel Başkanı Sayın Ülker, Emine Ülker Tarhan e, konuğum. E, bugün çok heyecanlıyım başkanım. Özür dilerim heyecanım, başlayın. E, hoş geldiniz.
Ben de çok mutluyum sizlerle olmaktan.
Yoğun gündeminizde bize zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, sorularımıza başlayalım çünkü başkanımızın çok zamanı yok. Ee, sevgili başkanım, iki bin on beş seçimleri Türkiye için bir dönüm noktası ve Anadolu Partisi yeni kurulan bir parti. Ee, iki bin on beş seçimlerinde Anadolu Partisi neyi hedefliyor diye başlasam.
Evet, önümüz seçim ve çok önemli. Bunu biliyoruz. Ancak otuz Mart yerel seçimleri de çok önemliydi. Cumhurbaşkanlığı seçimleri de çok çok önemliydi. Bunların hepsi tarihi seçimler. Daha çok şey yapılıyor. İşte bu seçimler önemlidir, rejim değişikliği falan deniyor ama iki bin on birde de söyleniyordu bu. Hayır, bu ülkede rejim değişmez. Buna işte başkanlık sisteminin getirilmesine sadece H D P'nin meclise girmesi engel olur filan gibi söylemlerle de karşılaşıyoruz. Hayır, başkanlık sistemine H D P değil, ben, bence Türkiye'de halk engel olacak. Bu coğrafya diktatörlüğü reddeder. Onu kabul etmez. O yüzden de halkın engel olacağından ben eminim. E, e, bir paranoya yaratılmaya çalışılıyor. Başkanlık sistemi gelecek gelecek. Hayır. Şu anda fiilen uygulanan bir başkanlık sistemi var zaten. Yasamayı, yürütmeyi, yargıyı atayan tek bir adam var. Ee, ve bunu meşrulaştırmak isteyebilir en fazla. O da e, Cumhurbaşkanı'nın ne de olsa bir vatana ihanetten sorumluluğu var yargı önünde. Ondan kaçmak için olabilir. Onun dışında zaten tek adam şu anda yönetiyor. Türkiye tek adam tarafından. Tek partiyi de açtık zaten. O yüzden ben bu paranoyalardan uzak durularak sağlıklı tercihler yapılması gerektiğini söyleyeceğim. Belki ezber bozan bir söylem olacak ama sürekli olarak bizi korkularla oy kullanmaya yönlendirdiler. Tehlike geliyor, şu oluyor, bu bitiyor diye. Oysa bence sağlıklı e, iradelerle e, okuyarak, e, dinleyerek, kimin ne yapacağını sezerek e, sağlıklı oy kullanmak lazım diye düşünüyorum.
Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, çok üst noktalarda görevler yaptınız ve e, Cumhuriyet Halk Partisi tabanında herkesin gönlünü fethetmişken e, bir yandan Anadolu Partisi'nin kurulması ve e, Cumhurbaşkanlığı adayı olması oldunuz ve e, kırılma noktası bu muydu? Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp Anadolu Partisi'nin kurmanızın nedeni bu muydu?
Cumhurbaşkanı adayı olmadım. Çünkü Cumhurbaşkanlığına aday olmak için anayasaya göre yirmi milletvekilinin imzasıyla ancak adaylık söz konusu olabilir. Yani onun sonucudur aday olmak. Öyle bir şey söz konusu değil de aksine ben e, nasıl e, Türkiye'yi bir suç şebekesi gibi yöneten bir iktidarın temsilcisi e, çıkıp e, Cumhurbaşkanı adayı oluyorsa halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanının içinde halk olan ve Cumhuriyet ve halk adı geçen e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının da karşısında aday olarak çıkması ve mücadele etmesi gerektiğini o zaman söylemiştim. Kayıtlarda da vardır, röportajlarımda da vardır. Öyle bir ihsasta dahi bulunmadım ama halkın e, beklentisiydi o zannediyorum. Her yerde kampanyalar açıldı, işte sosyal medyada e, sağ olsunlar insanlar destek verdiler. Ancak öyle bir talebim de yoktu, isteğim de yoktu. Benim dışımda gelişen bir süreçtir. Ancak çok önemliydi. E, karşımızda bir siyasal İslam şampiyonu varken, uygulayıcısı varken, e, bir e, Müslüman Kardeşler İttifakı'nın parçası varken, e, onun yanına aday olarak, e, çatı adayı olarak ikinci bir siyasal İslamcının getirilip e, ve tıpış tıpış sandığa gidilmesinin istenmesi, e, kaybedince de e, sorumluluğun bu tercihi değil, nedense e, şezlonglara filan yüklenmesi e, son derece rahatsız ediciydi. Evet, tabii ki kırılma noktasıdır. Çünkü ben hep söylüyorum, ben Ali Usta'nın kızıyım, Kunduracı Ali Usta'nın kızıyım. Eminim sizler de e, yoksul Anadolu'nun yoksul çocuklarısınız şu an karşımda duran sizler de. Bizler şezlonglara falan alışık değiliz. Bizim kimsenin, bizim gibi insanları kimsenin şezlongçulukla falan suçlamaya hakkı yoktur. İşte tatillere, gezmelere meraklı bunlar. O, o yüzden o, o kullanmaya gitmediler diye sorumsuzlukla suçlanması, her sandığa, her seçimde büyük bir fedakarlıkla koşan bu müthiş tabanın e, bu şekilde suçlanması bence kabul edilebilir bir şey değil. Yani bu tür hakaretlere kimse katlanmak zorunda değil diye düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni böldüğünüz söyleniyor. E, bu yüzden Anadolu Partisi C H P bölen bir hareket midir? E, ya da Anadolu Partisi, yani sorun, bir, birinci soru bu. İkinci soru da şöyle. E, Anadolu Partisi iki bin on beş seçimlerinde e, iktidarı hedefliyor mu?
Neden ayrıldığının sorgulanması gerekirken bölmekle böyle garip bir algı operasyonuyla karşılaşmak tuhaf doğrusunu isterseniz. Ee, Ayrılma nedenimin e, altına imza atmayacak C H P tabanından yurtseverler olmadığını düşünüyorum gerçekten. Ayrılma nedenlerim çok nettir. Ben dürüst ve net bir insanım. Öyle kapıları, kapılar ardında siyaset yapmam. Ne düşünüyorsam söylerim. Önce zarafetle ve e, uyararak söylerim. Sonra da kendi fikrim neyi gerektiriyorsa onu yaparım. Yani biz böyle yetiştirildik. E, o yüzden e, ayrılma nedeninin nasıl sorgulanması gerekir. Sonra işte siz bölücüsünüz, a, a, işte bölüyorsunuz, ülke kötüye gidiyor, niye böyle yapıyorsunuz? E, kolaycılıktır diye düşünüyorum ben. E, ben zor alanı tercih ettim. İfade özgürlüğü hakkımı kullandım. Yeni bir yol açmak istedim. Türkiye'de Cumhuriyetle büyümüş ve şu anda çok hırpalanmış, o on üç yıldır özellikle çok hırpalanmış o kuşakların, o, o insanların temsil edilmeye hakkı var. Sadece artık kirli beyaza dönüşmüş renklerle, grilerle, siyahlarla değil. Ben o gün söyledim, ben kırmızıyım ve, ve temsil edilmek istiyorum. Ben kırmızıyım diyenler hangi oyu kullanacaklar? Bize iyi, kötü ve çirkini koyup önümüze onlara oy kullanmaya bizi kimse zorlayamaz. İfade özgürlüğümüz var, kendimizi özgür hissetmek istiyoruz. Özgürlüklerimiz daralıyor ve bununla mücadele ediyoruz. Gezi'de ölen o çocuklara ben borçluyum bunu. Bu ifade özgürlüğü hakkımı kullanmak benim için kutsal bir görevdi. O yüzden bunu yaptım. E, ayrıca ülkemizin bölünmesine seyirci kalanlar, Cumhuriyetin hırpalanmasına seyirci kalanlar bölmeyin bölmeyin paranoyasına kapılıyorlar. E, ben bunun içi boş bir politika olduğunu düşünüyorum. Karaoğlan o bir kahramandır. Karaoğlan bir zamanlar bazı şeylerin çürüdüğünü belki hissederek bazı yönetim anlayışlarına karşı tepkisini koymuş ve iktidar olmuştu. O büyük bir adamdı, o Karaoğlan'dı. Ona, onunla asla kendimi karşılaştırmam. Ben e, sadece ona öykünebilirim. E, o, o başardı ve iktidar oldu. Biz neden iktidar olmayalım? Biz iktidarı tabii ki hedefliyoruz. Eninde sonunda Anadolu Partisi geleceğin partisidir ve iktidar olacaktır.
Ee, Sayın Başkanım, hani bu kadar kitlesel bir parti içerisinde, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yaygın iken burada değişim dönüşüm sağlamak e, mümkün değil miydi sizce? Daha kolay değil miydi iktidarı hedeflemek için?
Tabii e, Doğan Bey, siz de haklısınız şu an bu soruları sormakta ama ben yeni bir yol çizdim. Bakın bir, e, bir kadının, bir Anadolu kadınının tırnaklarıyla hayatını kurmuş, hayatını kendisi yazmış bir kadının son derece dürüst. Eğer cemaatle de A K P'yle de göğüs göğüse mücadele etmiş. Herhalde o mücadeleyi inkar edecek değilsiniz. Yani C H P tabanının da inkar edeceğini, saygı duyduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle tabii ki.
Göğüs göğüse mücadele etmiş e, bir insanın orada da mücadeleden kaçması gibi bir şey söz konusu olamazdı. Ama bir insanın yapabileceği, bir milletvekilinin yapabileceği eleştirileri kapalı kapılar ardında da yaptım. Kurultay istedim, daha ne olsun ve o kurultayın ne yazık ki bir e, Yani bir, bir tür tiyatroya dönüştüğünü gördüm. Ben dünyaya öyle bakmıyorum, koltuk kapma yarışı olarak bakmıyorum. Başka türlü bakıyorum. Öz eleştiri yapılmalı, yanlış tercihler sorgulanmalıydı bana göre ama masalara yumruklar vurularak siyaseten rakibinize vurmanız gereken o yumrukları karşınızdaki rakibe, Recep Tayyip Erdoğan'dır bizim, değil mi? Siyasal muarızımız, onu dövmeniz gerekirken sizin masaları yumrukladınız ve komikti o kurultay gerçekten.
Kesinlikle.
Bir düğün salonuna sıkıştırılmış. Ee, böyle olmaması gerekiyordu ama daha fazla Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşmak istemiyorum aslında. Yani orada gerçekten tabanında çok kıymetli, sevdiğim insanlar vardır. Hepsine de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ama bu benim ifade özgürlüğümdür. Ben nasıl saygı duyuyorsam herkese, onların da saygı duymasını dilerim.
Ee, sevgili başkanım, ben e, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, üyelerinde sizin yeriniz çok farklı ve e, sizi çok seviyorlar. Bu yüzden e, yayın öncesi bir sürü telefonlar geldi. E, herkes işte bu soruları sormamı istedi ve bu yüzden onlara e, onlardan dolayı bu soru soruyorum. Çünkü e, siz olduğunuz için belki bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu kadar çok oy ver, veren insanlar da oldu siz olduğunuz için. Bu yüzden onlara mutlaka bir vefa borcunuz e, olduğunu düşündüğüm için e, siz de bunu yanıtlıyorsunuz. E,
Onu zaten sık sık dile getiriyorum. Az önce de söyledim. Çok sevdiğim, çok kıymetli insanlar vardır.
hı hı.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, ama bu bir vefasızlık değil. Bu ülkesine, topraklarına, çocukların geleceğine duyduğumuz vefadır. Geziye darbe diyen bir anlayışla e, meclise girmesini sübvanse eden bir yönetim anlayışından söz ediyorum. Bakın. Erdoğan tam düşmek üzereyken sallanmıştı Gezi olayları sırasında. Gezi'de darbeyi gördüm diyerek H D P'nin ona destek vermesiyle Recep Tayyip Erdoğan ayakta kalmıştır. Ve bugün H D P'nin meclise girmesini istiyorum diyen bir C H P yönetimi vardır. Bunun sorgulanması gerekmiyor mu? Yani darbeyi, da, gezicilere darbe yaftasını Recep Tayyip Erdoğan ve H D P Demirtaş vurmuştur ve bugün C H P Demirtaş'ı desteklemektedir. Çok, bence bu tuhaf bir çelişkidir. Bunun sorgulanması gerekir.
E, siz hukukçu gözüyle AK Parti cemaat kavgası devam ederken hukukçu kimliğinizde Türkiye'de yargının durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yargının artık can çekişmekten öte bir noktada olduğunu düşünüyorum. Ee, ve büyük bir acıyla iş, izliyorum. Çünkü bugünleri öngörmüş ve hep söyledim, bugün kendimi de tekrar etmek zorunda kalıyorum. Ee, Türkiye'nin açık bir, büyük bir açık cezaevine dönüşeceğini o zaman söylemiştim beş yıl önce. Ee, Türkiye'de dar, yargıya darbe iki bin on referandumunda yapılmıştır, ilk darbe. Cemaat A K P işbirliğiyle muhalifler susturulmuştur, e, toplum dizayn edilmiştir. E, pek çok insanın ölümüne göz yumulmuştur dışarıda, içeride. E, halka karşı çok ağır suçlar işlenmiştir. E, ve bunların hiçbirinin e, Yargı önünde hesap vermediğini görüyoruz. Aksine bütün yolsuzlukların, bütün hırsızlıkların, bütün cinayetlerin örtbas edildiğini görüyoruz bugün. E, yargı can çekişiyor. Bunu birlikte yaptılar. Şu anda birbirleriyle kavga ediyor görünüyorlar. Çünkü rant paylaşımı var. E, hep söylüyorum, birisi küpünü doldururken birisi halkı e, tehdit ediyordu, muhalifleri susturuyordu. Ancak küp fazla dolmuş olsa gerek ki bir kesim e, bu yolsuzlukları deşifre etmeye başladı. Başka bilmediğimiz neler var bilmiyoruz. Yani yıllarca bu yolsuzluklar yapılırken, işlenirken, halka karşı suçlar işlenirken sessizce izlemişler. Bilmelerine rağmen bunu örtbas etmişler. Gün gelmiş, problem çıkmış aralarında devletin paylaşımıyla ilgili ve birbirlerine düşmüşler. Daha bilmediğimiz neler vardır. Arınç'ın şeyini hatırlar mısınız? Ankara'yı parsel parsel cemaate sattılar dedi. Düşünün. Ben onunla da onunla da o karanlık güçlerle de sonuna kadar mücadele ettim. Bu konuda alnım aktır. E, fakat C H P'nin e, cemaatle birlikte olması ve onunla e, birlikte hareket etmesi, e, bu konudaki spekülasyonlar e, gerçekten çok üzücü. Yani Mustafa Kemal'in partisi için, ki benim kahramanımdır koşulsuz, e, bize bu toprakları, laikliği, bu coğrafyayı, bunun olağanüstü efsanesini, e, o ezilen halkların efsanesini bize yaşatan o adama yapılmış büyük hakarettir bu. Cemaatlerle birlikte hareket etmek.
yedi Haziran'da Türkiye'de, e, yedi, sekiz Haziran sabahı Türkiye'de e, nasıl bir tablo bekliyorsunuz? Hem Anadolu Partisi olarak hem Türkiye geneli diğer siyasi partiler açısından nasıl bir tablo bekliyorsunuz?
Ben e, Türkiye'de taşların yerine oturacağını düşünmüyorum. E, bu, bu bir e, A K P'deki çözülmenin e, bir göstergesi olacaktır bu seçim diye düşünüyorum. Çünkü çözülme var. Her devletin her yerini ele geçirmiş de olsalar, olağanüstü bir suç şebekesi gibi paraları cukka edip oraya buraya taşıyıp depolamış da olsalar, her şeyi de yapmış olsalar, artık e, bir çözülme. Çünkü söyleyebilecekleri yeni bir şey kalmadı topluma. Yani onlara verebilecekleri bir heyecan yok. Ancak yarattıkları güçle ve dağıttıkları paralarla dik durabiliyorlar şu anda. O yüzden çözülme başladı diye düşünüyorum A K P cenahında. Ee, işte o yüzden de affedemiyorum Gezi'de onu sallayanların düşürme ihtimali olmasına rağmen ona sarılıp koltuk değnekliği yapanları. İki sene önce düşecekti bu diktatör. Ama düşmesine engel oldu H D P. Gezi'de darbeyi gördüm diyerek engel oldu. O yüzden e, bu affedilmez bir şey bana göre. Evet, e, A K P çözülecektir, zayıflayacaktır. Ancak bana göre gene ta- taşlar yerine oturmayacaktır. Ben e, bir erken seçimi olası görüyorum. Yani tam bir istikrar, e, siyasal istikrar oluşmama ihtimalini öngörüyorum. Ülkemiz için umarım e, olumsuz bir şey olmaz ama <clears throat> bunu, bunu öngörüyorum bir siyasetçi ve hukukçu olarak.
Olası bir erken seçimi biliyorsunuz Binali Yıldırım da dile getirdi. Ee, bir azınlık hükümeti kurabilir A K P dedi ve bir yıl içinde bir erken seçim söz konusu olabilir dedi. Ee, sanıyorum bir sonraki seçimde taşlar yerine oturacaktır Türk siyasetinde. Çünkü her on yılda bir Doğan Bey, Türk siyaseti şekil değiştirir. Şeye bir bakın isterseniz, altmış yetmiş, yetmiş seksen bir bakın, seksen doksanlar, yani sağın o iktidarından sonra doksanlarda farklı bir yaklaşım. iki binler e, ekonomik kriz, iki bin baş, iki binin başlarında yaşanan ekonomik kriz sonrası A K P güçlendi, farklı bir görüş güçlendi. Ben onların da zayıfladığını ve işte bu on yıllık dönemlerden birine girdiğimizi düşünüyorum. Seçmen, Anadolu insanı, bunun farkında, ben onların zekasına ve sağduyusuna inanın güveniyorum. Siz de oradan geliyorsunuz, siz de bilirsiniz, ben de gayet iyi bilirim. O yüzden e, onları kimin yöneteceğini, onlara karşı kimin samimi olduğunu hissedeceklerdir diye düşünüyorum. Ve bunca cemaat, A K P, işte ittifakları, ardından doğan kavgalar, bu şeylere saçılan e, tapeler, son derece çirkin e, konuşmalar, pazarlıklar, rezaletler. E, buna rağmen oraya oy vermelerinin nedenini bence muhalefetin de sorgulaması gerekir. Lütfen, yani hırsızın çok büyük kabahati var. Ama bugüne kadar bu tabloyu değiştiremeyenlerin, Cumhurbaşkanlığı forsunun bir ucube saraya takılmasına göz yumanların ve bir cumhuriyet karşıtına daha ilk turda Cumhurbaşkanlığını hediye edenlerin altın tepside, bunların da sorgulanması gerekir. Yani her şey sorgulamadan muaf mıdır bunlar, bazı şeyler? Tartışılmamalı mı? Yasaklayalım mı kendimizi, konuşmayalım mı?
Denildi ki e, Anadolu Partisi işte e, C H P bunun altını doldurmadığından dolayı ve e, iktidarı hedeflemediğinden dolayı Anadolu Partisi kuruldu ama Anadolu Partisi kurulurken içerisinde eski ANAP'ların ve eski Doğru Yol Particilerin de olduğu e, bir yapılanma var.
Hı hı.
E, siz bu yapılanmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin işte C H P daha sol olmadığı için mi ayrıldınız? Gerçekten iyi muhalefet sergilemediği için mi?
Çok açık, benim ayrılma nedenim o kadar açık ki C H P'nin e, bir, bir kere Cumhuriyet'in restorasyonu mücadelesinde bir katkı sunabileceğini düşünmüyorum. Cumhuriyet düşmanlarıyla birlikte olduğunu düşünüyorum. İkincisi, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iktidar hedefi ve amacı olmadığını düşünüyorum. Hatta bundan korktuğunu düşünüyorum. Çünkü onu yapabilecek kapasitede olmadığından endişesi var. O yüzden mevcut koltuklarla idare ediyor. İstese çünkü bunu yapabilir. O olağanüstü bir insan şeyi var, gücü var. Düşünebiliyor musunuz? O ucube saray yapılırken, yüzlerce ağaç orada kesilirken bir milyon üyesi olan bir partinin orada olması gerekirdi. Orada olması gerekirdi. Gezi'de çocuklar nasıl ağaçlar için dışarı çıktılar ve engel oldularsa, Gezi Parkı'na A V M e, Topçu Kışlası görünümlü bir A V M yapılmasına nasıl engel oldularsa bileklerinin hakkıyla hala yapılamadı, o yapılamayacak. Buna engel oldularsa o Ucube, Ucube Sarayı'nın orada yapılmasına engel olabilirdi bir milyon kişi. Sizce olamaz mıydı?
Sayın Başkan, o dönem
Evet, biz, bizde her, her partiden insan var ama hiç, hiç siyaset yapmamış insanlar çoğunlukta. Anadolu Partisi'nde sınırlı sayıda geçmişte ANAP'ta, e, D Y P'de, M H P'de hatta e, politika yapmış ama en çok D S P'de zannediyorum var. E, C H P'de politika yapmış insanlar var ama büyük çoğunluğumuz bizim e, daha önce hiç siyaset yapmamış bir tabanımız ve örgüt yapımız var. E, bizim değerlerimiz çok ortada. Başka, başkalarından biz medet ummayız. Değerlerimizi açar, net olarak ifade ederiz. Bir, Cumhuriyet'in kurucu felsefesidir. Cumhuriyet değerleridir. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüdür. Ben soldan geliyorum ancak sadece sola bakmıyorum. Bütün, bütün yönlere bakıyorum. Bütün ezilmişlerdir bizim hedef kitlemiz. Güçsüzlerdir, yoksullardır. Ona ait değerler, geldiğin yere ait değerler, kardeşlik, eşitlik, özgürlük, adalettir bizim değerlerimiz. Ama biz Türkiye'nin, çünkü bizim bir kahramanımız var, kurucu liderimiz var. Biz e, onun kurduğu ulus devlete sonuna kadar sadakatle bağlıyız. Bizim aramızda bir tane bile Mustafa Kemal'e hakaret etmiş, kefer edemiş birisini bulamazsınız. Bizim aramızda ulus devlet miadını doldurmuştur diyecek bir tek adam bulamazsınız. Alnını karıştırırım ben onu söyleyebilecek olanı.
peki karşılığı Anadolu Partisi e, halk tabanında karşılığı bulduğunu düşünüyor musunuz?
Halk tabanı derken bizim bir tabanımız oluşuyor tabii ki. Yani biz yüz yıllık, elli yıllık falan, kırk yıllık bir parti değiliz ama değerlerimiz çok kadim değerler.
Hani şöyle bir şey oldu mu? Anadolu Partisi
Muhakkak karşılığı elbette var. Sayı olarak ben size şunu söyleyemem. Yani biz aa işte bir miting yaparız yüz bin kişiyi falan. Hayır, öyle bir iddiamız yok ama derin derin insanların e, moral e, yönlerine dokunduğumuzu ben biliyorum. Kalplerine dokunduğumuzu biliyorum. Kadınların morale ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ben de kendilerini görebildiklerini görüyorum. Aynı mücadeleyi veren, çalışan, çalışmayan pek çok kadın olduğunu biliyorum. Gençlerin özgürlük mücadelesinde hep yanlarında olduğumu, bana oy versinler vermesinler, hep yanlarında olduğumu hissettiklerini biliyorum. Ben oy avcılığına sadece çıkmış değilim. Onların yüreklerine dokunmak istiyorum öncelikle.
e, sevgili başkanım, siz e, yetmiş altı milyonu temsil eden bir parti e, olduğunuzu varsayarak, ki öyle düşünüyorsunuz, her partinin hedefi bu. E, olası sekiz Haziran'da siz barajı aştınız e, ve olası bir koalisyon olması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile yapacak mısınız?
Şimdi önce şunu açmam gerekiyor. Türkiye'de siyaset sıkıştı, bir kısır döngü var, bunu kırmak gerekiyor. Barajla da desteklenen bir dörtlü koalisyon var şu anda. Yani herkes hayatından memnun. Mecliste temsil edilen partiler barajın kalkmasını da istemiyorlar.
E, bunun da e, yarattığı bir şey belki ama asıl niyet önemli. İşte ırk üzerinden, ırksal asabiyet üzerinden e, yapılan politika var. İşte din üzerinden yapılan politika var. Bunları son derece yanlış buluyoruz ve bunun, bunun uzantısı olarak bölge partileri oluşmuş Türkiye'de. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Akdeniz'den de silindi. Bütün Akdeniz kıyısından silindi. Yani İskenderun'dan, İskenderun, Adana, Mersin ve Antalya'nın tamamını otuz Mart'ta kaybetti biliyorsunuz. Bütün benim çocukluğumun geçtiği toprakları. Ee, Akdeniz M H P'nin bölgesi haline geliyor. Ege ve Trakya'ya sıkıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Ege ve Trakya'nın partisi şu anda. Ee, bir de işte H D P var. O da Güneydoğu'nun partisi. Türkiye'de bölge partileri var farkındaysanız. Bir tek Türkiye Partisi var. O da A K P. Yani öyle iddia ediyor. Her yerde de övünerek söylüyor. Biziz işte Türkiye Partisi diye. Bunun ben Türkiye'ye çok büyük hakaret olduğunu, haksızlık olduğunu düşünüyorum. Biz yeni bir Türkiye Partisi yaratmak istiyoruz. Yani doğudan batıya, kuzeyden güneye. Atatürk hepimizin Atatürk'ü. İnanç sistemleri varsa işte bu, herkesin inandığı bir sistem var. Ee, ve ona ilişkin saygımız da bizim sonsuz. Herkes neye inanacağına, kime inanacağına ve nasıl ibadet edeceğine sadece o, o kendisi karar verir diye düşünüyoruz. Ee, biz e, bütün Türkiye'de olmak istiyoruz. Belli bölgelerde değil. Onun için de kapımız e, inandığımız değerler, bağlı olduğumuz değerleri kabul etmesi kaydıyla herkese açık. Atatürk herkesin Atatürk'ü, inanç sistemleri herkesin, Anadolu'ya özgü inanç sistemleri herkesin. Öyle kimse sahiplenemez. Atatürk benimdir. İşte ben, din benimdir, sadece ben kullanabilirim. Dini kullanan ahlakı da kullanmalı ayrıca, onu da kullanmıyorlar. Ee, biz istiyoruz ki Türkiye Partisi olalım. Bu belki çok kısa sürede gerçekleşmeyebilir. Uzun soluklu bir mücadele de olabilir. Ama mümkün olduğunca çabuk buna ihtiyacı var e, Türkiye'nin diye düşünüyoruz. Buna çalışacağız.
Çok teşekkür ederim e, Sayın Başkanım. E, sanırım çok zamanınız yok. E, reklam arası verecektim ve devam edecektik ama çok vaktiniz yok galiba. Başka bir programa geç.
Evet, İzmir, İzmir sokaklarını gezeceğiz.
İzmirliler sizi çok özlemiş. Çok çok teşekkür ediyorum.
Bu koalisyon dediniz, sorunuza yanıt vermemiş olmayayım, bağışlayın, orayı atladım. E, koalisyon, e, ben şu, şöyle bakıyorum dünyaya, Türkiye'ye, hayata. E, yani eğer şeyse, e, söz konusu vatansa, vatanın geleceği, çocuklarımızın geleceği ise, bunları şu şekilde belki genişletebiliriz. Gençlerimizin özgürlükleri ise, konuşulan her şey aslında diğerleri teferruattır diye düşünürüm. Oturulur konuşulur zamanı geldiğinde ama şu, şu an için tabii erken bunları tartışmak için. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Ben
Bütün dinleyen dostlara hepsine e, çok çok teşekkür ediyorum. E, değer verdikleri ve dinledikleri için sağ olsunlar.
biz çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, yoğun programda bize zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
E, ayrıca sizinle, tan- sizinle tanışmak benim için çok e, mutluluk verici. E, ve çok da ilk defa bu kadar heyecanlandığım bir program yaptım. E, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İnşallah sekiz Haziran'da siz de mecliste olursunuz ve e, o düşündüğünüz temsil hakkını kullanırsınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Sevgili dinleyiciler, bir sevgili dinleyiciler, e, programımızın sonuna geldik. Program tekrarımız, tekrarımız saat gece on birde tekrar e, yayınlanacak. E, çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki cumartesi buluşmak üzere. Hoşça kalın. Dur, fotoğraf çekelim.